E T A on the chopper's at least half an hour, Captain Price.
No good. We'll be corpses for ten minutes by then. Every ultra-nationalist psycho in Zakhaev's pocket is about to show up on our doorstep, coming to claim al-Assad.
Or what's left of him.
Right. We'll set charges along phase line Alpha on the southern hill. And more along phase line Bravo. We'll delay them all the way back to the top and hold our ground at the extraction point in the fields around the farm. Any questions?
Let's do this.
Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Al-Assad'ın ölümünden sekiz saat sonra günümüzde Call of Duty Modern Warfare maceralarımızın sekizinci bölümünde Heat göreviyle dördüncü günün sabahından Kuzey Azerbaycan'dan Soap Sevinç'te maceramıza yirmi ikinci İngiliz S A S Birliği ile devam ediyoruz. Umarım keyifleriniz yerinizde, gününüz güzel geçiyordur efendim. Sıcaklar bastırmaya devam ediyor. Bir hafta rahatladık, sonra biraz daha, e, sıcağın azizliğine uğramaya devam ediyoruz. Zor bir görev. Bölge tutacağımız, e, çok çok zor bir görev. Yani Azerbaycan'a girmek birazcık kolaydı. Fakat çıkışı çok daha zor. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdiden sonsuz teşekkürler. Başladık abi. Başladık bakalım. Haydi bakalım. Umarım hatasız, en azından minimal hatada güzel bir bölüm olur. Hataları zaten keseceğiz.
Target eliminated. Squad, hold your ground. They think we're a larger force than we really are. Copy.
Gördüm de vuramadım. Bu arada taktik mantıklı. Geri çekilmeyin ki fazla zannetsinler bizi. Güzel bir mantık.
Just targeting our position with mortars. It's time to fall back. Right, so get to the minigun and cover the western flank.
Kalkıyor muyuz lan?
Go.
Kalk. Heh, okey. Yani kalkıp kalkmadığımızı anlayamadım tam. Kalkıp kalkmayacağımızı.
Two's in the far eastern building.
Hemen şimdi gidiyoruz. Taretle savunacağız burayı. Bu görevi bu arada ezbere biliyorum. O yüzden biraz daha faillama olasılığım daha az olacak gibi. Tabii saçmalıklara, fail'lara da ona yapacak bir şey yok. Harikaydı. Çok iyiydim abi. Burada çok iyiydim. Şimdi binada dört tane patlayıcı yerleştirilmiş. Hani fünyeler var dört tane. Onları patlatmamız gerekiyor. Evden girebilirsem eve. Bunları biraz bekleyip mi patlatalım? Duruma göre ya hepsini hızlı patlatabilirim ya da bekleyip patlatacağım.
We have enemy tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit. Uh, Mac's in trouble, so get to the barn at the northern end of the village and stop those tanks. Use the javelin in the barn.
Seni alıyoruz kanka. Solu sıkacağız. Yani sol taraftan sıkacağız. Yani buradan. Bu taraftan sıkarsak daha isabetli gidiyor. Bu da sonuncusuydu abi. Bu da sonuncusuydu. Bu görev bayağı sıkıntı görev ya bu arada. Şimdi düşününce.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Tamamdır. Şimdi yakın hava saldırımız var. Bunun sayısı var dostlar.
Just crossed the Azerbaijani airspace.
Ee, hani sürekli bekleme süresi yok yani. Direkt adeti var.
Targets confirmed.
Olayımız basit.
Stand by for airstrike.
Hava saldırısını atacağız önümüze. Bunlar temizleyecekler. Biz de hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz Kaçış helikopterimize doğru.
I repeat, land at the farm.
Aslında görevin ana mantığı bu ama hiç kolay bir görev değil.
Oh, that's just great!
Yani aa, onu, onu
Now where are they gonna land now?
Bravo six, we're getting a lot of enemy radar signatures.
nasıl görmediniz siz? Yapay zeka bazen beni deli ediyor.
Bottom of the hill to avoid a lock.
Sorgulatıyor bazen hayatı.
Oh, he's got to be taking the piss! We've just busted our asses to get to this L Z, and now they want us to go all the way back down! Forget it, guys. We've got to get to the new L Z at the bottom of the hill, now! So, take point, go!
Hadi bakalım. dört dakikamız var.
Roger, stand by for airstrike.
dört dakikada helikoptere gitmezsek başarısız olacağız. Yavaştan hava saldırısıyla başlıyorum.
Bravo six, be advised, we're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to L Z Foxtrot at the base of the hill. Out. Copy two seven. Everyone, head for the landing zone. It's our last chance. Move!
Arkamdan yemezsem galiba başarıyoruz. Hızlı geldiğimi düşünüyorum. İki kere öldüm, e, saçmalıklardan. Onun dışında gayet iyi geldik. Yani normalde bunu şu anda otuz saniye kala falan bitirmem gerekiyordu. Vurulmadan da buraya geldik. Hatta şu anda helikoptere binemiyoruz şu anda. Hani öyle bir ihtimalimiz var. Hani denersek şu an fark ettiniz bilmiyorum. Depar atamıyoruz oraya, şey var. Görünmez duvar var. Yanlış şeyi seçtim. Bir hava saldırısı da buraya isteyeyim.
Roger, stand by for airstrike.
Ve gireyim içine abi. Güzel. Günün ilk görevini başarılı bir şekilde tamamladık efendim. Ve kaldı beş görev. Ve onuncu bölüm final dostlar. Bir görev daha yapacağız. Azerbaycan'dan ama kurtulalım lütfen.
All right, we're all aboard. Go, go!
Okay, we're out of here. Baseplate, this is Griffin two seven. We got him and we're coming home. Out.
Güzel. Azerbaycan'dan kurtulduk abi. Hadi bakalım. Hikaye bizi nereye götürecek şimdi görelim. Amerikalılar da katılmış oldu bize ha.
But we got that bastard.
Still, he's not the one responsible for killing your Marines. Sorry, mate.
Imran Zakhaev, huh? Man's a ghost. Intel says he's gone underground.
Well, I got a plan to find him.
I'm listening. Daddy's boy.
Zakhaev's son, commander of the ultra-nationalist forces in the field. Rotten apple doesn't fall far from the tree. The loyalist Kamarov has got a location on the kid.
Ah, uh, and the little punk will know how to find Zakhaev.
The sins of our fathers.
<laughs> Ain't it a bitch?
The Sins of the Father. Babaların günahları. Sabahın altı buçuğundayız. Daha beş gün oldu hikayede ve güney, güneyindeyiz Rusya'nın efendim.
This'll do nicely. Vulture one six, we're in position.
Ee, Viktor Zakhaev'i yakalayacağız. Kendisi birini biliyorsunuz. Alfulani'yi. Yanlış söylemedim inşallah. Başkanı öldürmüştü ilk bölümde. Öldürürken daha doğrusu götüren araçtaydı kendisi.
So, get on that and prepare to take out the guards in the tower on my mark. The rest of you follow me.
Ee, sıkıntı bir görev. Burası değil. Buradan sonrası spoiler vermiyorum zaten biliyorsunuz. Sıkıntı olan yere sıkıntı diyeceğim. Hadi bakalım. Evet. ikinci denemedeyiz. İlkinde bir çatı var.
So,
Orada failladım. O yüzden bir daha yapıyoruz şu an. Bunları vurduktan sonra öldü mü? Güzel. Bunları vurduktan sonra karşıdaki binanın çatısında adamlar varmış. Onları görmeyince öldüm ilk seferde. E şimdi yapa yapa öğreniyorsun abi. Yapa yapa öğreniyorsun. Nereyi sıkman gerektiğini, kimi öldürmen gerektiğini çözüyorsun yani.
area secure.
All right, let's get this place sorted out. Change into the enemy uniforms and douse the fires. Kamarov, I need your men on the ground if the drivers start asking questions. Just keep them busy until we locate Zakhaev's son. We don't have much time, so get to it.
Hadi bakalım. Şimdi öldürdüğümüz askerlerin yerine geçtik. İki saat sonra artık sabah oldu tabii.
Man, you got a clown in that outfit.
Viktor Zakhaev gelecek kon- konvoyla.
European, he's
İşte burası, burası çok sıkıntı bir yer.
Benim ikinci silahım pistol mü? Ha, hemen bunu alayım. Hiç riske girmeyelim abi.
Bravo six, this is Vulture one six. We're tracking an enemy convoy headed your way. I count six vehicles in the convoy, over.
Belki sniper dedim de yok abi.
Roger that.
Bunu kovalayacağız çünkü.
We'll open your fire the shots until I give the order.
Öyle bir mini spoiler vereyim bilmeyenler için. Bunu kovalayacağız. Ee, canlı ele geçirmemiz gerekiyor çünkü öldüremeyiz. O yüzden normal, yapacak bir şey yok. Yani sniper'ın bir işlevi olmayacak.
Wanker. Sir, I have a visual on the target in the third vehicle, and I'm walking by it right now. Copy that. All teams stand by. The target is in the Jeep in front of the B M P. We need to take him alive, so watch your fire. Stand by. Stand by. Smoke 'em. We got company, sir. Enemy reinforcements to the south. The target is making a run for it. So, take Griggs and chase him down. We'll handle the enemy reinforcements and catch up.
Keleş daha iyi abi.
Go, go!
Keleş daha iyi. Bu oyunun en sevdiğim silah olabilir keleş.
Vulture one six, I'm tracking the target.
Harbi en sevdiğim silah olabilir keleş.
You're gonna lose him. Go, go! Hostiles moving across the parking lot towards the five-story building.
Vulture one six, we are taking heavy fire from a fortified position on the fifth floor.
Roger that. First one's free. Stand by. Okay, all targets neutralized. You're good to go. Bravo team, do you have a visual on the target, over?
Affirmative. Target spotted entering five-story building.
Target is on the move in the northeast part of the building, second floor.
Hiç riske girmeye gerek yok. Yani dikkatli ilerleyelim abi. Hiç riske girmeye gerek yok.
I have movement on the roof.
Stand by. Yeah, positive I D.
O kadar tedirginim ki abi. Görevi bitirdik, farkında değilim. Güzel. Bitti görev abi.
Drop the bloody gun! Now drop it! I can put one in his leg, sir.
No, we can't risk it. Hold your fire. So, take his weapon and restrain him.
Shit, kid's got some issues.
Base plate, this is Bravo six. Zakhaev's son's dead. We're coming home.
Oh, bloody hell. His son was our only lead, sir.
Forget it. I know the man. He won't let this go unanswered. Let's go.
Yapacak bir şey yok. Evet. Viktor Zakhaev'den de kurtulmuş olduk dolaylı yoldan.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor. Our blood has been spilled on our soil. My blood on their hands. They are the invaders. All U S and British forces will leave Russia immediately or suffer the consequences.
It's quite simple. Either we retake the launch facility or we won't recognize the world tomorrow. Green light to Halo. Charlie team go.
Altay Dağları'na gidiyoruz. Bir sonraki bölümde efendim. dokuzuncu bölümde macera kaldığı yerden devam edecek. Tam kaldığımız noktadan yarın YouTube'da saat tam beşte görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Ultimatum'la görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi de unutmayın.